Mutfak ile sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Bol lezzetli harika bir pilav yapacağız ki tek başına muhteşem ve doyurucu bir yemek oluyor. Buyurun hemen bu harika pilavın yapım aşamasına geçelim. Tencereye yaklaşık 3 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Sıvı yağ kullanmayabilirsiniz. O zaman 4 yemek kaşığı tereyağı koyun. Evet, bu yemek biraz bol yağlı olacak. 1 adet orta boy soğanı böyle ay şeklinde doğrayıp ilave ettim ve biraz kavuruyorum. Kapağını kapatacağım ve kısık ateşte yumuşayıncaya kadar kavrulacak soğan. Soğanı biraz kavurduktan sonra üzerine kabukları soyulmuş file badem ilave ediyorum. File badem dediğim böyle bir badem ortadan ikiye bölünmüş halde böyle ince olacak. Yani hiç bölmeden de ekleyebilirsiniz. O zaman biraz büyük oluyor ama böyle ikiye bölünmüş olunca çok daha iyi olur. Bunların ikisini böyle karamelize oluncaya kadar kavuruyorum. Hem bademler biraz böyle yanmış gibi olacak hem soğan. Ve üzerine havuç ekledim. Havucu da bu şekilde böyle çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak bir şekilde küçük parçalar halinde böyle uzun şekilde doğradım. İlave edip biraz kavuruyorum. Ve üzerine yaklaşık 200 gram kadar haşlanmış tavuk göğsü ilave ettim. Haşladıktan sonra elimle küçük parçalar halinde didikledim. Ve bunların hepsini güzelce kavuruyorum. Hatta tavuklar böyle iyice kızarıncaya kadar kısık ateşte kavurursanız çok daha iyi olur. Yıkayıp suyunu süzdüğüm 2,5 su bardağı pirinci ilave ediyorum ve bunları da birlikte kavuracağım. Pirincini isterseniz az kullanabilirsiniz. Yani 1,5 su bardağı kullanabilirsiniz. Geri kalan malzemeler çok olur. Pirinci biraz daha az olur. Yani tercih sizin. Kullandığım su bardak ölçüsü 200 mililitrelik. 1 su bardağı pirinç için 1,5 su bardağı su koyacağım. Kaynar su olacak bu. Ben geri kalan malzemelerin de pişme payın olduğu için kullandığım yani 2,5 su bardağı pirinç için 4 su bardağı su koydum. Ve baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak tuz, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber ve zerdeçal kullandım. Başka baharatlar isterseniz ekleyebilirsiniz. Hatta yeni bahar çok güzel olur. Böyle iç pilav lezzetinde olur. İsterseniz yeni bahar da ekleyebilirsiniz ve göz kararı ekledim ben. Ve 3 diş sarımsağı kabuklarıyla beraber güzelce yıkadım. Baş kısmından hafifçe kestim böyle içinin lezzeti pilava geçsin diye. Kapağını kapattım. Tamamen suyunu çekinceye kadar pişti. Yani kısık ateşte ve pilav hazır. O kadar güzel ve lezzetli pilav ki anlatamam gerçekten. Hani belki Özbek pilavını bilenler biliyordur. Özbek pilavının birazcık böyle tavuklu hale desek buna daha iyi olur.
Harika bir lezzet, yanına cacık veya yoğurt, salata harika olur. Tek başına doyurucu bir lezzet. Beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde buluşmak istiyorsanız eğer kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.